Merhaba. Bursa S I Gayrimenkul'den Aykut ben. Bugün Ulu Mahalle dört katlı binanın ikinci katı iki artı bir doksan sekiz metrekare bir dairenin tanıtımını gerçekleştiriyorum sizlere. Burası iki artı bir doksan sekiz metrekare bir daire. Şöyle bir gördüğünüz gibi şöyle bir odamız var. Şöyle geri geleyim. Şurada gördüğünüz gibi bir kalorifer peteğimiz. Şöyle geliyoruz. Şöyle. Burada bir gardırop yapılmış. Yani bu senesi sökülebilir veya kalabilir. Yani çeşitli tamir de görebilir. Şöyle geliyoruz. Şurada da bir ufak bir odamız var. Şöyle. Şurada arka tarafa bakan bir balkonumuz var. Ben kısaca kapıyı açmadan ben size şöyle bir göstereyim. Ya da kapıyı açayım ben size. Şöyle. Görüyorsunuz. Şöyle. Burada bir e, tuvalet banyo dediğimiz klozet tarzında şöyle. Şurada bir dolabımız mevcut. Şöyle. Klozet. Ve şöyle çeşmemiz, duşluğumuz. Bir geniş bir banyomuz şöyle mevcut. Şöyle geliyoruz. Burada bir e, portmanto dediğimiz şöyle bir girişte, hemen kapımızın girişinde şöyle bir yerimiz var. Ee, burada geliyorsunuz. Burada geliyorsunuz. Şöyle bir musluğumuz ve alaturka dediğimiz tuvalet mevcut. Şöyle geliyoruz. Şöyle mutfağımız mevcut. Şöyle. Hatta ben daha detaylı bir şekilde çekeyim. Burada bir balkonumuz var. Bu balkon ön cepheye bakmakta. Hatta yani şöyle de bir size ben hani caddenin manzarasını göstereyim. Cadde üzerinde dairemiz. Şöyle şurada bir kombimiz mevcut. Demir döküm kombimiz. Kombimiz çalışır vaziyette. Herhangi bir sıkıntısı yok.
Şöyle geliyoruz. Burada böyle bir salonumuz mevcut. Yani yerleri görüyorsunuz. Yerler e, laminat parke diyeyim daha doğrusu. Pardon, laminat dedim. Şöyle. Şöyle giriyorsunuz. Şöyle. Yani bize ulaşmak isteyebileceğiniz telefon numaraları aynı zamanda. Şöyle geliyoruz. Şöyle görüyorsunuz. Karşısında hemen zaten şey var. Market hemen karşısında. Ee, taksi durakları, otobüs, dolmuş durakları hemen yürüme mesafenizde. Metro istasyonu yürüme mesafenizde. Yürüme mesafenizde. Ve taksi durakları hepsi şeyde. Yani ulaşım çok kolaylıkla sağlanabileceği bir mühit. Dediğim gibi iki artı bir doksan sekiz metrekare portföyümüze eklenmiş bulunmakta. Ve bana ulaşabileceğiniz telefon numarasını tekrardan gösteriyorum. Yani bu numaradan bana ulaşabilirsiniz. Ee, videomuzu beğendiyseniz beğendim butonuna, beğenmediyseniz beğenmedim butonuna basarak bana destek verirseniz çok teşekkür ederim. Bu dairemize iki yüz yetmiş beş bin lira para istenmekte. Pazarlığımız var. Ve sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim. Hepiniz hoşça kalın.